Uygulamamızı yapmamız için bilişsel hizmetler bölümünde görüntü tanıma bloklarımız var. Bu bloklar sayesinde kameramıza gösterdiğimiz herhangi bir nesne ya da bir cisim otomatik olarak tanınıyor. Uygulamamızı yapmamız için bilişsel hizmetler bölümündeki görüntü tanıma bloklarını yüklememiz gerekiyor. Bunun için kuklalar sekmesine tıklıyoruz. Uzantı bölümünden bilişsel hizmetler ekle şeklinde tıklıyoruz. Bloklarımız karşımıza geldi. Görüntü tanıma bloklarımız burada. Kod alanına taşıyalım ve aynı zamanda tanıma sonucunu da kullanmamız gerekiyor. Bu blokların çalışması için sağ yukarıda üye girişi yapmanız gerekiyor. Eğer üye değilseniz buraya mutlaka üye olun. Zaten buraya tıkladığınız zaman, eğer benimki gibi değilse zaten tıkladığınız zaman karşınızda da üye olması için bir tane ekran gelecektir. Oradaki Gmail girişine basabilirsiniz, G harfini. Şimdi olaylarımızın gerçekleşmesi için boşluk tuşu basılınca bloğumuzu ekranımıza taşıyoruz. Daha sonra birleştiriyorum. Böylelikle boşluk tuşuna bastığım zaman görüntü tanıma bloğu devreye girecek. Buradaki saniyede iki yapalım. iki saniye sonra görüntünün resmini çekecek. Çektikten sonra da bulduğu cevabı tanıma sonucunun içine aktaracak. Tabii ki bizim bunu almamız için de ekranda yazdırmamız için de bir değişken oluşturmamız gerekiyor. Böylelikle daha rahat bir şekilde görmüş olacağız. Bir değişken oluştur diyelim. Tanıma sonucu diyelim. Ekranımızı büyüttüğümüz zaman burada sonucu zaten rahat bir şekilde görebileceğiz. Önce bir kodları yazalım. Burada değişkenden yap bloğunu alıyoruz. Daha sonra da tanıma sonucunu içeriye yerleştiriyoruz. Burada beş tane bölüm bulunmakta. Diyelim ki markayı seçtiniz. Buradan da yine marka yapmak zorundasınız. Böylelikle değişkenimizin içine de bulunan marka aynı şekilde yazacaktır. Öncelikle görüntü tanıma kısmını ele alalım. Ekranımızı büyütelim. Boşluk tuşuna basalım ve kameramızın açılmasını sağlayalım. Gördüğünüz gibi tanıma sonucu olarak burada insanlar bölümünden e, portre resmi olduğuna dair bir tane bilgi verdi. Şimdi videomuzdan da bir de hayvan resmi gösterelim. Mesela bir kedi resmi gösterelim. Bakalım orada ne yazacak. Boşluk tuşuna basıyorum.
Evet, görmüş olduğunuz gibi hayvanlar bölümünden kediyi gösterdi. Şimdi görüntü tanıma yerine burada marka alırsanız eğer ikisinde de ünlü markaların sonucunu bu ekranda yazdırabilirsiniz. Mesela bir araba markası alabilirsiniz. Araba markasının logosunu gösterdiğiniz zaman burada hemen araba markası yazacaktır. O yüzden ben buradan markayı göstermeyeceğim. Daha sonra ünlü kişilerin resimlerini buradan videonuzdan gösterdiğiniz zaman burada ünlü kişinin ismi yazacaktır. Tabii ki burada dünyaca ünlü kişileri yazarsanız daha iyi olacaktır. Çünkü hafızasında neler olduğunu bilmiyoruz. Hata verebilir, kendisi bulamayabilir. E, bu bölüme baktığımız zaman da dünyaca ünlü yapılar vardır. Mesela Pisa Kulesi'nin resmini gösterdiğiniz zaman burada Pisa Kulesi'nin ismi yazacaktır. Resim açıklaması kısmına girdiğimiz zaman da bunu deneyelim. Boşluk tuşuna basalım. Ekranda ben varken beni bir çeksin. Evet, gördüğünüz gibi resim açıklaması olarak da kameraya bakan bir adam şeklinde bir yanıt verdi. Evet, kameraya bakmadan tekrar çektiğimde bu sefer de şapka ve gözlük takan bir adam şeklinde bir cevap verdi. Duruma göre farklı cevaplar da verebildiğini gördük. Bu bloklar sayesinde kameramıza göstermiş olduğumuz her nesnenin ne olduğunu bu şekilde bulabiliyoruz ve uygulamalarımızda bunları da kullanabiliriz.